Bakalım kocaman. Aa, Azra ya şurada bir tane çürük gördüm sanki. Kocaman aç bakayım ağzını. Ay, şurada bir tane çürük varmış sanki. Dur onu kontrol edelim. Kaldır kocaman aç bakalım. Bzzz, bzzz, bzzz.
Arkadaşlar popiti yapıyorum.
Nereye geldik şimdi biz?
Hastaneye popiti var.
Dişçiye geldik değil mi?
Dişçi geldi.
Dişçide böyle bir oyuncak alanı vardı.
Ana!
Şimdi Azra burada popit buldu. Popitle oynuyor arkadaşlar.
Ana bu popit böyle paslamış.
Bakayım. Aa, bunu yırtmışlar. Bak bakayım başka ne var?
Paslamış.
Patlamış mı? Yap bakayım hepsini. Çevir arkasını. Yavaş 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 yapıyorsun. Biraz yavaş yapman lazım ama anneciğim. Evet, evet, hepsini kapat. Öbürü nerede? Bak burada bir tane daha oyuncak vardı. Bak bu da çok güzel. Bunu da gösterelim arkadaşlarımıza. Bakın arkadaşlar. Bir aşağı kalkıyor, bir yukarı kalkıyor. Değil mi Azra?
Evet, anne bu polisler yapmış ha.
Çok eğlenceliymiş bu da. Kim yapmış?
Polisler yapmış, dinle.
Polisler mi yapmış? Bak burada ne varmış Azra? Zeka küpü gördün mü? Yapabilir misin sen? Dene bakalım. Dene bakalım yapabilecek misin? Çevir bakalım olacak mı? Hadi bakalım bekleyelim seni. Yapabilecek misin tek başına? Aynı renkleri bir araya getirmen gerekiyor.
Getiremiyor.
Getiremiyor musun? Bak bir tane daha var hatta. İkisini birden yap bakalım. Hadi bakalım.
Aa, bu birbirine değmemiş.
Hadi çevir çevir. Hepsini aynı renkleri bir araya getirmeye çalış. Dur bir tane de ben yapayım diğer taraftan da. Ben de yapayım arkadaşlar. Belki birbirine birleştirebilirim değil mi Azra? Dur bakalım şöyle çevirelim. Bakalım kim önce yapacak? Azra mı yapacak? Annesi mi yapacak? Ay olmuyor ya Azra, bu çok zor sanki değil mi? Ben yapamadım, sen dene. Deniyor Azra arkadaşlar. Bakalım yapabilecek misin? Çevir çevir. Bak şimdi burada sarı oldu. Burada yeşil, orada beyaz. Hepsinin bir arada olması lazım.
Oldu.
Oldu mu? Bitti mi? Yapabildin mi? Hadi bakalım.
Yapabildim.
Başka ne alacaksın? Ne oynayacaksın başka? Bakalım başka neler varmış. Aa, top varmış arkadaşlar.
Sesi çıkıyor.
Evet ama o tarafa doğru at. O tarafa doğru at. Bakayım göreyim. Ay yakala yakala yakala. Yakala bakalım. Bu tarafa doğru at, tamam mı? Aa, nasıl sesi çıkıyor Azra? Çok güzelmiş ya. Tamam yeter, rahatsız olmasın insanlar. Çok fazla onunla oynamayalım, tamam mı? Çünkü burası bir hastane. Bakalım başka ne varmış? Aşağılarda neler varmış? Aa, burada boyama kitaplarımız varmış. Bak bir de ne var burada Azra? Diş doktoru seti. Gördün mü? Oynayalım mı bununla seninle?
Ama ben bunu Oynuyorum.
Onu mu oynayacaksın? Hadi oyna bakalım ne varmış burada.
Bu koltuk.
Aa, koltuk, sandalye.
Bir tane sandalye.
Bak burada da var, masası varmış.
Bu da bak.
Sonra bu da mutfak galiba.
Hayır, bu televizyon.
Bir tane daha koltuk var. Bak. Bakalım başka ne varmış.
Bu da televizyon, bu da televizyon, bu da televizyon.
Bu da onun üstüne galiba Azra. Bakalım başka var mı?
Televizyon izliyorlar böyle.
Bu diş doktorunun seti. Bunu içine koyalım kaybolmasın. Heh. Başka? Başka bir şey yokmuş mutfakla alakalı. Aa, bak Azra maske var, gördün mü? Bakayım takayım gözüne gel. Allah. <laughs> Aa, bu da çok eğlenceliymiş Azra. Bu çarpım tablosu. Çarpım tablosunu öğreniyorsun, zeka küpü. Gördün mü? Burada da dişçiye gelen çocukların doktora yaptığı resimler var. Bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel resimler var. Gördün mü? Hadi gel biz masayı kuralım. Bak burada bir tane de bebek var. Bununla oyun oynayalım istersen, olur mu?
Bir de arkadaşlar bir kuru elim pis oldu.
Evet, boya oldu değil mi her yerin?
Burası televizyon, burası.
Bu neymiş bu? Bunun şapkası mı yoksa?
Burası. Hayır, hayır, bu böyle.
Ha, bu televizyon. Bunlar da koltuk.
Burası taksisi var bak.
Aa, şapkası varmış, evet. Bunlar da masa ve sandalye. Bakın arkadaşlar.
Ama bu kocaman olur.
Bu onun şapkası değil demek ki. Bu başka bir oyuncağın parçası anneciğim. Değil mi?
Kaybolmuş.
Başka bir oyuncağın parçası ama kaybolmuş devamı.
Bak bu böyle oturuyor anne.
Aa, bakayım Azra, şu tarafa otur göreyim. Aa, bakın arkadaşlar, koltukta oturan bir oyuncak.
Bu böyle oturuyor.
Gördünüz mü?
Böyle oturuyor.
Oturup televizyon izleyecek değil mi orada? Bakayım dur. Şu tarafa geçeyim bakayım.
Düşüyor.
Bakayım. Koltukta oturup televizyon izleyecek. <laughs> Oturamıyor ya. Niye oturamıyor? Dur bakalım. Heh, şöyle kollarıyla koltuğu tutsun. Heh. Şimdi televizyonda ne varmış? Çizgi film mi varmış televizyonda?
Bak düştü.
Düştü yine. Ne varmış televizyonda? Ah, durdu işte. Gördün mü? Koyabildin Azra. Aferin sana.
Sandalyede oturuyorum.
Oturttur bakalım.
Böyle diyor bu.
Evet anneciğim öyle diyor. Diyorsun, başka ne varmış? Getir bakalım. Bu neyin oyun parçası olduğunu bilmiyoruz Azra. Bunun parçasını bulamadım anneciğim.
Bu da papetin.
Popit. Onlar da zeka küpleri. Oynadık bunlarla. Ama çok fazla karıştırmayalım, tamam mı? Birazdan doktorun yanına gideceğiz.
Bu da papi.
Evet, iki tane popit varmış. Biri mavi, diğeri rengarenk, gördün mü?
Evet, bu da küçük, bu da
Başka? Hadi bunu bir daha salla. Aferin sana. Çok eğlenceliymiş değil mi Azra? Bundan sana da alalım bence. Ha, ister misin sana da almamızı? Göster bakayım. Şöyle yukarıdan aşağı doğru salla. Heh. Aferin. Bak ne kadar güzelmiş değil mi?
Şimdi hadi gidelim birazdan doktorun yanına muayene olacağız, tamam mı? Anlaştık mı? Hadi gel toplayalım buraları.
Ha, ayağım
Ama doktorun yanına gitmemiz lazım ya, o yüzden toplamamız gerekiyor Azra. Şimdi doktor diyecek ki Azra Hanım açın bakalım ağzınızı, dişlerinizde neler var diyecek.
Nasıl uzanacağız?
Oraya içeri koltuğa uzanacağız. Tamam mı? Azra doktor koltuğuna yatacak. Gel bakalım Azra. Evet geldik. Şimdi oraya yatmayacaksın. Doktor koltuğuna yatacaksın. Bak buraya. Hadi gel bakalım. Gel bakalım şuraya. Birazdan doktor gelip seni muayene edecek. Uzan bakalım. Dişlerine bakacaklar. Sağlıklı mı dişlerin diye. Çürümüş mü? Dişlerini güzelce fırçalayabiliyor musun diye bakacaklar. <laughs> Öyle değil ama biraz ayağa kalkman lazım. Yaslan bakalım arkana. Yaslan. Şimdi birazdan seni muayene edeceğiz, tamam mı? Korkuyor musun dişçiden? Korkmuyorsun değil mi hiç? Aferin benim kızıma. Evet Azra Hanım, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, öğrendim ki dişleriniz biraz ağrıyormuş, doğru mu? Evet, şimdi sizin dişlerinizi muayene edeceğiz, anlaştık mı? Açın bakalım ağzınızı. Aa, hadi bakalım kocaman. <gasps> Şöyle bakalım dişlerinize. Yukarı doğru bir bakalım. Kaldır bakalım. Aa, dişlerimiz çok sağlıklı görünüyor Azra'cığım. Dişlerini fırçalıyor musun sen?
Sesliyorum.
Aferin sana. Nasıl fırçalıyorsun? Göster bakalım. Göster göster. Aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı. Kaç dakika fırçalıyorsun? En az 3 dakika fırçalaman gerekiyor, tamam mı? Sakın unutma.
Tamam.
Aferin sana. Arkadaşlar Azra'nın dişlerini kontrol ettik. Şimdi buradan su geliyor. Oradaki suyu içiyorsun. Sonra buraya doğru tükürüyorsun. Ya hayır, su içmedin ki tükürmen. Su içmen gerekiyor. Ondan sonra tükürebiliyorsun oraya. Ya buradakilerle dişlerine bakacağız Azra'nın. Şimdi hepsini kontrol edeceğiz, tamam mı? Hangisiyle bakayım? Hangisiyle? Bununla bakalım mı Azra dişlerine? Aç bakalım kocaman. Aa, Azra ya şurada bir tane çürük gördüm sanki. Kocaman aç bakayım ağzını. Aa, şurada bir tane çürük varmış sanki. Dur onu kontrol edelim. Kaldır kocaman aç bakalım. Bızz, bızz, bızz. Tamam dur şimdi bir de öbürüyle de bakalım. Öbürünü de şöyle alalım. Öbürüyle de bakalım, kontrol edelim. Aç bakalım kocaman. Aa, aferin kız Azra sana. Dişlerinde hiç çürük yokmuş senin. Tebrik ederim seni.
Bak şakacıktan yapıyoruz.
Evet anneciğim.
Bak bunu da
Hangisini yapalım? Bunu mu? Tamam, bunu da yapalım. Aç bakalım kocaman. Kocaman kocaman. Aa, bak burada dişlerinde çürükler var, tamam mı? Bu dişlerini fırçalaman gerekiyor. Sakın dişlerini fırçalamayı unutma, tamam mı?
Başarırım.
Dişlerini fırçalarsan çok sağlıklı dişlerin olur, tamam mı?
Başarırım. Başarırım ben. Başarırım.
Aferin sana Azra. Arkadaşlar sizler de dişlerinizi fırçalamayı unutmayın, tamam mı?
Bak burada da var.
Evet anneciğim, orada da var. Bana bak bakalım ne söyleyeceğiz arkadaşlara. Arkadaşlar sizler de dişlerinizi fırçalamayı unutmayın diyeceğiz, değil mi? Söyle bakalım.
Arkadaşlar lütfen
Fırçalamayı unutmayın.
unutmayın. Bunu ben yapayım mı?
Evet arkadaşlar, fırçalayın dişlerinizi. Biz bir sonraki videoda görüşürüz.
Televizyon izleyeceğiz. Evet, televizyon.
Hoşça kalın. Televizyon değil anneciğim, o bilgisayar ekranı, oradan dişlerimize bakıyorlar bizim.